Bu devasa metin yığınını senin için damıtmak ve ana karakter Gezgin'in bu dünyaya adım atmasından ilk büyük krizin tam ortasına düşmesine kadar geçen süreci eee, en ilgi çekici haliyle ortaya koymak.
Yani bir maceranın nasıl doğduğuna birlikte tanıklık edeceğiz.
Aynen öyle. Hadi gel bu hikayenin en başına inelim.
Kesinlikle. Aslında bugün inceleyeceğimiz şey bir dünya kurmanın ve o dünyadaki kilit oyuncuları tanıtmanın adeta bir ders kitabı. Bu sadece kayıp bir ikizi arama hikayesi değil, çok daha fazlası.
Çok daha fazlası.
Bu, yaralı bir ejderhanın, gücünü yitirmiş bir tanrının, gölgelerde iş çeviren gizemli örgütlerin ve tüm bunların ortasında kalan bir yabancının hikayesi. Yani bu başlangıç bölümü sonrasında gelecek olan o devasa olaylar zinciri için domino taşlarını kusursuz bir şekilde diziyor.
O zaman ilk domino taşından başlayalım. Her şey nerede ve nasıl başlıyor? Elimizdeki kaynaklara göre Gezgin adını verdiğimiz ana karakterimiz ve ikiz kardeşi dünyalar arasında seyahat ediyorlar ve
Ansızın önleri kesiliyor.
evet, karşılarına bir varlık çıkıyor. Kendini bilinmeyen bir tanrıça olarak tanıtıyor ve onları durduruyor.
Ve bu karşılaşma hiç de dostane değil, değil mi?
Hiç değil. Bu tanrıça kardeşlerden birini yakalayıp mühürlüyor. Bizim karakterimiz Gezgin'i ise güçlerinden arındırıp Teyvat adında bir dünyaya adeta fırlatıyor.
Yani hikaye tam bir kaybetme ve çaresizlik anıyla başlıyor. Gün bile yok. Tam bir sıfır noktası.
Gezgin, belirsiz bir süre sonra bir kumsalda kendine geliyor. Tam bu sırada denizde çırpınan, boğulmak üzere olan küçük peri gibi bir varlık görüyor.
Ve onu kurtarıyor.
Evet, onu kurtarıyor. İşte bu da yol arkadaşımız Paimon. Paimon, hayatını kurtardığı için Gezgin'e borcunu ödemek adına onun rehberi olmayı teklif ediyor.
Paimon karakteri burada çok önemli bir işlev görüyor aslında. Gezgin sessiz bir karakter olduğu için Paimon hem dünyanın kurallarını açıklayan bir rehber hem de bir nevi gezginin sesi oluyor.
Ve ikilinin ilk hedefi de oldukça mantıklı.
Hı hı.
Bu dünyanın tanrıları olan Yedi'yi bulup onlardan kayıp kardeş hakkında yardım istemek.
Ve bu yolda ilerlerken ilk tuhaf olayla karşılaşıyorlar.
Evet, Gezgin yol kenarında gördüğü Yedi'nin heykeline dokunuyor ve bir anda rüzgar elementinin yani Anemon'un gücünü kazanıyor.
Sadece bir heykele dokunarak.
Sadece dokunarak bu gezginin bu dünyaya ait olmadığını, farklı kurallara tabi olduğunu gösteren ilk ipucu değil mi?
Kesinlikle. Çünkü normalde Teyvat'ta yaşayanlar element gücü kullanmak için Vision adı verilen ilahi bir lütfa ihtiyaç duyar.
Gezginin ise böyle bir şeye ihtiyaç yok.
Doğrudan çekiyor gücü.
O gücü doğrudan elementin kendisinden çekebiliyor. Bu da onu herkesten ama herkesten farklı kılıyor. Ve tam bu gücü kazandığı anda gökyüzünde devasa yeşil bir ejderha görüyorlar.
İşte o an.
İşte o an kişisel kardeşimi bulmalıyım görevi bir anda bölgesel bir krize bağlanıyor.
Ejderhayı takip edip bir ormana giriyorlar. Orada yeşiller içinde birini görüyorlar. Bu gizemli yabancı ejderhayla konuşuyor, onu sakinleştirmeye çalışıyor gibi duruyor.
Ama bir şeyler ters gidiyor.
Evet. Gezginin yeni kazandığı element gücü bir şekilde rezonansa giriyor, ejderhayı sinirlendiriyor ve hem ejderha hem de o gizemli yabancı kaçıp gidiyor. Geriye sadece kan kırmızısı parlayan bir kristal kalıyor.
O kristal hikayenin ilerleyen kısımlarında bir MacGuffin rolü görecek, yani herkesin peşinde olduğu kilit obje olacak.
Bu noktadan sonra Gezgin ve Paimon sonunda medeniyetin kapısına, özgürlük şehri olarak bilinen Mondstadt'a varıyorlar.
Ve tabii ki her iyi hikayede olduğu gibi kapıda onları bir dizi unutulmaz karakter bekliyor.
İlk karşılaştıkları kişi Favonius şövalyelerinden İzci Amber. Çok enerjik, iyi niyetli bir karakter.
Evet, hemen yardımcı oluyor.
Aynen, şehre girmelerine yardım ediyor. Sonra karizmatik ve biraz da gizemli süvari kaptanı Kaeya, entelektüel ve flörtöz kütüphaneci Lisa ve en önemlisi şehri fiili lideri olan Vekit Büyük Ustad Jean'le tanışıyorlar.
Tam bu tanışma faslı sırasında olan oluyor.
O yeşil ejderha, yani yerel halkın deyişiyle Storm Terror, şehre saldırıyor.
Gezgin, yeni kazandığı rüzgar güçleriyle, farkında olmadan o gizemli yabancının da yardımıyla ejderhayı püskürtmeyi başarıyor. Bu olay gezginin kaderini tamamen değiştiriyor.
Bir saniye, bu bana biraz garip geldi. Jean daha şehre dün gelmiş bir yabancıya neden bu kadar çabuk güvensin ki?
Güzel soru.
Ejderhayı püskürttü evet ama sonuçta kim olduğunu bilmiyorlar. Ama Jean hemen ona şehrin en büyük sorununu çözme görevini veriyor. Bu, şövalyelerin ne kadar çaresiz olduğunu mu gösteriyor?
Mükemmel bir nokta. Evet, tam olarak bunu gösteriyor. Kaynaklara göre Storm Terror son zamanlarda çok daha agresifleşmiş ve şövalyeler durumu kontrol altına alamıyor. Jean, gezginin hem Vision sahibi olmadan element kullanabildiğini hem de Storm Terror'a karşı koyabildiğini görüyor.
Eşsiz bir durum yani.
Eşsiz bir durum. Jin bir nevi kumar oynuyor, gezgine ejderhayı güçlendirdiğine inandığı L hattı bozulmalarının kaynağı olan üç tapınağı temizleme görevini veriyor. Çünkü elindeki en iyi, belki de tek şans o.
Anladım. Yani gezgin bir kahraman gibi görevini tamamlayıp Mondstadt'a dönüyor.
Ama onu bir kutlama komitesi değil, çok daha gergin bir sahne karşılıyor, değil mi?
Evet, hiç de beklediği gibi olmuyor.
Jin'i kiminle konuşurken buluyor?
Jin'i, Snezhnaya ulusundan gelen ve Fatui olarak bilinen bir örgüte mensup, oldukça soğuk ve mesafeli diplomatlarla konuşurken buluyor. Fatui temsilcisi oldukça küstah bir tavırla, "Siz bu ejderha işini beceremiyorsunuz, bırakın biz onu öldürelim" diyor.
Doğrudan bir müdahale teklifi.
Aynen öyle, Mondstadt'ın iç işlerine.
İşte bu noktada hikayenin ilk büyük duygusal katmanı ortaya çıkıyor. Jin bu teklifi reddediyor ve bize Storm Terror'ın aslında sıradan bir canavar olmadığını açıklıyor.
Evet, neymiş meğer?
O, Mondstadt'ın dört rüzgarından biri olan şehrin eski koruyucusu Dvalin'miş.
Ve tam bu noktada kaynaklar bize hikayenin aslında bir canavar avı olmadığını gösteriyor. Bu bir kurtarma operasyonu. Görevin bir anda canavarı öldürmekten bir dostu kurtarmaya dönüşmesi, Mondstadt'ın ruhunu ve değerlerini anlamamız için ilk büyük ipucu.
Yani onlar için Dvalin,
Yoldan çıkmış olsa bile hala aileden biri. Fatui'nin acımasız ve pragmatik yaklaşımıyla Mondstadt'ın bu sadık ve merhametli duruşu arasındaki zıtlık hikayenin ana gerilim hatlarından birini oluşturuyor.
bu konuşma sırasında Gezgin, ormanda bulduğu o kırmızı kristali gösteriyor. Kristalin Vision sahiplerine zarar veren bozulmuş bir enerji yaydığı anlaşılıyor. Ama ilginç bir şekilde Gezgin'e hiçbir etkisi yok.
Tam bu sırada da
Ormandaki o gizemli yabancı tekrar ortaya çıkıyor ve kendisini Ozan Venti olarak tanıtıyor.
işte şimdi taşlar yerine oturmaya başlıyor. Venti, Dvalin'in bu hale gelmesinin sebebinin Abyss Order adlı karanlık bir örgüt olduğunu ve onların Dvalin'in zihnini zehirlediğini açıklıyor.
Daha da önemlisi,
Daha da önemlisi, Venti o kırmızı kristalin gezginin varlığında arındığını, temizlendiğini fark ediyor. Bu keşif, gezgini sadece yetenekli bir savaşçı olmaktan çıkarıp Dvalin'i kurtarabilecek tek kişi konumuna yükseltiyor. Bu artık bir yetenek meselesi değil, neredeyse bir kader.
yeni bir plan yapılıyor. Plan şu: Kutsal Lirde Himmel adında efsanevi bir enstrümanı kullanarak Dvalin'i çağırmak, Venti'nin müziğiyle onu sakinleştirmek ve bu sırada gezginin arındırıcı gücüyle onu iyileştirmek.
Kulağa harika bir plan gibi geliyor.
Ama bir sorun var.
Evet, Lir, katedralin mazeninde kilit altında. Venti gidip Lir'i istiyor ve kendisinin aslında Mondstadt'ın kurucu tanrısı, Anemo tanrısı Barbatos olduğunu söylüyor.
Tahmin edeyim kimse ona inanmıyor.
Elbette inanmıyorlar. Katedraldeki rahibe onun sadece kafası güzel bir ozan olduğunu düşünüp onu başından savuyor.
Yani Tanrı olduğunu söylüyorsun ama kimse seni ciddiye almıyor.
Bu durum Venti karakterinin ne kadar güçten düştüğünü de gösteriyor.
Plan B'ye geçiyorlar. Liri'yi çalmak.
Ama tam gizlice içeri sızacakken bir Fatui ajanı onlardan önce davranıp Liri'yi çalıyor.
Olamaz.
Bir kovalamaca başlıyor, Venti rüzgar güçleriyle kaçmalarına yardım ediyor ve kendilerini Diluc adında birinin işlettiği Angel Share adlı tavernada buluyorlar.
Diluc karakteriyle birlikte Mondstadt'ın iç siyaseti daha da karmaşıklaşıyor. Diluc, şehrin en zengin adamlarından biri ama Favonius şövalyelerinden hiç hoşlanmıyor, onlara verimsiz diyor.
Ama yine de yardım ediyor.
Yine de yardım etmeyi kabul ediyor. Şövalyeleri yanlış bir yöne gönderip Liri Fatui'den geri almak için kendi gizli ağını kullanıyor. Bu bize şunu gösteriyor. Mondstadt'ta tek bir güç merkezi yok. Bir yanda resmi otorite olan şövalyeler var, diğer yanda ise gölgelerde kendi adaletini sağlayan Diluc gibi figürler.
Diluc ve Jean'in yardımıyla Lir'i geri alıyorlar. Ama bu sefer de Lir hasarlı. Onu onarmak için Dvalin'in arındırılmış gözyaşlarından daha fazla bulmaları gerekiyor. Bütün bunları yapıp sonunda Dvalin'i çağırmak için uçurumlara gittiklerinde ise
Her şey daha da kötüye gidiyor.
tamamen.
Tam planı uygulayacakken bir abis büyücüsü ortaya çıkıyor. Dvalin'e, bak seni terk eden dostların şimdi seni kandırmaya çalışıyorlar diye fısıldıyor ve ejderhanın zihnini yeniden zehirliyor.
Dvalin öfkeyle saldırıyor ve çıkan arbede de o kadar zahmetle elde ettikleri kutsal lir tamamen parçalanıyor.
Planları kelimenin tam anlamıyla suya düşüyor.
Lir kırıldı, Dvalin gitti. Tam bir fiyasko. Ekip tamamen dağılmış durumda. Peki şimdi ne olacak? Her şey bitti mi?
İşte bu çaresizlik anında karakterlerin gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Diluc, normalde şövalyelerle iş yapmamasına rağmen Abyss Order'ın peşine düşmek için istihbarat sağlıyor.
Venti de bir itirafta bulunuyor.
Evet, Venti ise neden bu kadar yardıma muhtaç olduğunu itiraf etmek zorunda kalıyor. Evet, o bir tanrı, Barbatos, ama yüzyıllardır uyuduğu ve halkıyla ilgilenmediği için gücünün büyük bir kısmını kaybetmiş.
Bu çok önemli bir detay. Demek ki bu dünyadaki tanrılar mutlak güce sahip değil. Güçleri halkları üzerindeki etkileriyle, onlarla olan bağlarıyla ilişkili.
Aynen öyle. Venti'nin zayıflığı onu ölümlülere güvenmeye zorluyor. Bu da Mondstadt'ın temel felsefesi olan özgürlük ve işbirliği temalarını güçlendiriyor. Bir tanrı bile tek başına hiçbir şey yapamaz.
Ekip yeniden toparlanıyor, Abis büyücüsünün izini sürüp onu alt ettiklerinde Venti'nin Dvalin'le olan zihinsel bağı bir anlığına yeniden kuruluyor.
Ve yerini tespit ediyorlar.
Storm Terror'ın ini.
Burası binlerce yıl önce zalim bir tanrının hüküm sürdüğü eski Mondstadt'ın harabeleri. Dvalin eski anılarının olduğu bu yere sığınmış.
Gezgin, Venti, Jean ve Diluc'tan oluşan bu rüya takım harabelere gidiyor, rüzgar bariyerlerini aşıp tepedeki son yüzleşme alanına ulaşıyorlar.
Burada Dvalin'le savaşıyorlar ve Gezgin sonunda ejderhanın sırtındaki bozulmuş kan pıhtılarını temizleyerek onu Abyss Order'ın etkisinden tamamen arındırmayı başarıyor.
Ve o çözüm anı gerçekten çok dokunaklı. Dvalin bilinci yerine gelince Venti'ye soruyor. Neden bana sadece emretmedin? Sen benim tanrımsın.
Venti'nin cevabı.
Venti'nin verdiği cevap hem kendi karakterinin hem de Mondstadt'ın kimliğinin özeti niteliğinde. Sana özgür olmanı emretseydim bu gerçek özgürlük olmazdı.
Vay canına!
Bu basit bir kurtarma operasyonundan çok daha fazlası. Felsefi bir duruş, özgürlüğün dayatılarak verilemeyeceğini anlatan bir an.
Ve tam her şey yoluna girdi, kahramanlarımız kazandı diye düşünürken hikaye bize en büyük şokunu yaşatıyor.
Her zaman olduğu gibi.
Şehre döndüklerinde kendileri Dvalin'le uğraşırken şövalyelerin de eş zamanlı bir Abyss saldırısını püskürttüğünü öğreniyorlar. Herkes rahat bir nefes alıyor. Ama sonra katedralin önünde inanılmaz derecede acımasız bir sahne yaşanıyor.
Evet, Dvalin krizi daha yeni çözülmüşken Fatui'nin habercilerinden biri olan ve çok daha güçlü olduğu anlaşılan Signora ortaya çıkıyor.
Venti'ye kelimenin tam anlamıyla pusu kuruyor.
Gezgin ve Paimon müdahale bile edemiyor.
Edemeden Venti'yi buzla donduruyor. Sahne inanılmaz derecede ani ve şok edici. Signora donmuş haldeki Venti ile kemirgen hükümdar diye alay ediyor ve sonra
Elini onun göğsüne sokup,
parlayan satranç taşına benzer bir nesneyi zorla söküp alıyor. Venti acı içinde yere yığılırken Signora ve asları bir portaldan geçip kayboluyorlar. Her şey saniyeler içinde olup bitiyor.
İşte bu, prolog bölümünün asıl zirve noktası. Çünkü o ana kadar Fatui'yi sadece diplomatik bir baş belası sanıyorduk. Ama şimdi...
Şimdi gerçek yüzlerini görüyoruz.
Şimdi gerçekte neyin peşinde olduklarını öğreniyoruz. Gnosis adı verilen ve tanrıların yani Archonların ilahi güçlerinin kaynağı olan bu nesneler, Snezhnaya'nın tanrısı Çariçe, bilinmeyen bir nedenle diğer tanrıların Gnosislerini topluyor.
Yani Dvalin meselesi.
Dvalin meselesi sadece yerel bir problemdi, şimdi ise kendini uluslararası bir ilahi güç komplosunun tam ortasında buluyorsun.
Güçsüz düşen Venti zar zor kendine gelip durumu açıklıyor.
Çariçe'nin bu Gnosis toplama eylemlerinin beş yüz yıl önce yaşanan ve Teyvat'ı sarsan büyük bir felaketten sonra başladığını söylüyor.
Ve artık kendisinin pek bir yardımı dokunamayacağını ama gezginin kardeşini arama yolculuğunda bir sonraki durağını işaret ediyor. Liyue ulusu ve oranın tanrısı, toprak tanrısı.
Böylece prolog tamamlanmış oluyor. Gezgin, Mondstadt'a sadece kardeşini aramak için gelmişti.
Bir ejderhayı kurtardı, bir şehrin kahramanı oldu, bir tanrıyla dostluk kurdu ve bir başka tanrının gücünün çalınmasına tanıklık etti. Görevi kişisel bir arayıştan çıkıp çok daha büyük bir gizemin parçası haline geldi.
Kısacası elimizdeki bu kaynaklar bize bir başlangıç hikayesinin nasıl katman katman inşa edildiğini gösteriyor. Bütün ana oyuncular artık sahnede. Eşsiz güçlere sahip gezgin, görev odaklı Favonius şövalyeleri, gölgelerde kendi adaletini sağlayan Diluc,
Özgürlüğe her şeyden çok değer veren Tanrı Venti, dünyayı kaosa sürüklemek isteyen manipülatif Abyss Order ve tanrıların